Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, çok istenildi kardeşimle beraber yine Among Us oynamak ve biz de arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar abone olup ve like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet, ben şuraya geçeyim Zehra. Evet arkadaşlar, başlaması lazım.
Arkadaşlar bu arada benim kullanıcı ismim Zehra.
Evet. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Evet oluyor. Arkadaşlar bu tur sessiz oynayacağım. Çünkü Zehra <laughs> diğer koltukta. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyor. Evet arkadaşlar, direkt bastı. Kimseden de şüphemiz yok. Evet arkadaşlar, direkt bastıkları için kimin impostor olduğunu bilmiyoruz. Zehra, senin fikrin ne?
Ya bana koyu yeşil gibime geldi. Ama yani ben de bilmiyorum çünkü direkt bastılar.
Arkadaşlar ben direkt skip verdim çünkü kimin olduğunu bilmiyorum. Yazanlara da dikkat. Kerem beni söylemiş arkadaşlar.
Evet, çünkü Kerem'i söylemiş.
Oh arkadaşlar, gitmedim direkt.
Bu arada arkadaşlar ben koyu yeşile verdim Kerem'i kurtarmak için.
Evet, teşekkür ederim gerçekten Zehra. Yoksa gidiyordum. Bu imposter değilmiş. Evet arkadaşlar. Eğer arkadaşlar şüphe ediyorsanız kardeşim yanında değil. Allah. Evet arkadaşlar, Zehra ölmüş. Acaba kim öldürdü? Bir yazanlara bakmak istiyorum. Kerem diyorlar arkadaşlar, ben değilim. Arkadaşlar ben pembeliden şüpheleniyorum. Yani Ganafela. Evet.
Veremiyorum. Evet arkadaşlar, ben oyumu verdim Ganafera'ya. Arkadaşlar inşallah beni seçmezler. Ve beni seçmişler arkadaşlar. Ve ben gittim arkadaşlar. Zehra artık söyleyebiliriz değil mi?
Aha, ben değilim.
Hı. Zaten olmazsan ölmezdin Zehra. Zehra zaten bir kişi Kerem yazarsa hepsi onu Kerem benim imposter diye anlıyor. O yüzden
Evet.
böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, ben görevlerimi yapacağım.
Bu arada ben arkadaşlar şeyi öldürdü. Kırmızılı.
Kırmızılı mı?
Hı hı. Yok kırmızı mı? Yok bordo. Jujanutsabay.
Can Tobay.
Hı hı.
Onu sen öldürdün. Hı. Evet arkadaşlar. Yorumlara ne yazmışlar? Lerk yazmışlar. Yani yeşilliği soruyorlar.
Arkadaşlar bu arada ben iki imposter'ı buldum. Biri şu Ganella. Diğeri de şu bordo olan Janubay. Zaten Kerem'in ekrandan görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kırmızılıya vermişler. Acaba kırmızılı impostor mu? Vasan impostor. Bu da değilmiş arkadaşlar. Ve oyun bitti.
Evet, doğru bilmişim.
Ve bu üçüymüş impostorlar arkadaşlar. Play again'e bas Zehra.
Arkadaşlar ben açık pembeyle bordo demiştim, doğru bilmişim.
Evet arkadaşlar, başlatılmasını bekliyorum. Evet, 3, 2, 1 ve son anda arkadaşlar 1 çıktığı için 5, 4, 3, 2, 1, 0.
0.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya doğru gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Bordo ve pembeli ölmüş. Ben şu ana kadar kimseden şüphelenmiyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, çoğu açık yeşil diyor. Asidetene veriyorum arkadaşlar ben. Kimin impostor olup olmadığını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlara bakıyorum. Evet arkadaşlar. O çoğunluğuyla belirlenemedi. Bir de arkadaşlar görevlerimizi yapıyoruz. Ve arkadaşlar görev yaparken yeşilli beni bir anda öldürdü. Ve kaybettik. Yeniden oynayalım. Play again. Herhalde girdi.
Çabuk başlattı.
Aynen. Herhalde iki impostor olacak. Evet arkadaşlar başlıyor.
Oynattı.
Oyun mu? Aa. Evet arkadaşlar Zehra çıktı. Ve Zehra dedi ki Sedo'yla ben çıkayım dedi. Evet arkadaşlar nihayet bir impostor olduk. Evet arkadaşlar. Zehra bu arada çıktı arkadaşlar.
Oynattı. Burada kimin şeyine baktım imposter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve kazandık arkadaşlar. Çok iyiydi. İstersen tekrar oynayalım. Başarının kilidi açıldı diyor arkadaşlar. KJZ Zehra. KJZ IOF IOF.
Oldu tamam.
Evet.
Geri geldim. Umarım bu sefer de imposter olmaz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ve başlatıyor. Ve iki imposter olacak. Evet, son saniye biri geldiği için. 2 1 0. Başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görevlerimizi yapmaya gidiyoruz. Ve oyun başlar başlamaz bir destur ya.
Başlar başlamaz biri öldü.
Oyun başlar başlamaz beyazlı öldü.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben Kerem'den şüpheleniyorum.
Arkadaşlar Zehra benden şüpheleniyormuş. Zehra da bana Kerem diyor arkadaşlar. Ben Zehra'dan şüpheleniyorum arkadaşlar. Ama yazamıyorum.
Arkadaşlar bir de Vote Zehra yazmış.
Çok yaşa Zehra. Arkadaşlar ben birazcık Zehra'dan şüpheleniyorum. Bir de birazcık oy çoğunluğu.
Kimse... Lan ben kendime vermişim.
Sen kendin verdin.
Hı hı. Yanlışlıkla.
Arkadaşlar kardeşim yanlışlıkla kendisine vermiş. Evet arkadaşlar, görevlerimizi yapıyoruz. Kart görevi vardı. Aslında bu görevi çok sevmiyorum.
02'deki görevi yaptım.
İyi.
Ben yaptım Kerem. 02'de Ya yeşil öldürdü beni.
Ve bitti. Yeşil öldürdü mü? Arkadaşlar ben Zehra'dan çok şüpheleniyordum. Son bir turda oynayalım Zehra. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar.
Olur.
Böyle videoların gelmesi için arkadaşlar abone olup like atıp bir de yorum yazmanız lazım arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Evet. Şimdi başlatıyor.
Tamam para harcıyorum.
<laughs> Ve başladı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ben hiç olmadım arkadaşlar bu videoda.
Evet.
Umarım bu videoda olurum.
Evet arkadaşlar. Efendim? Ve direkt bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben
Ha. Ben Quit'e bastım arkadaşlar ve Birazcık da arkadaşlar para harcamak istiyorum.
Ben
Buradan kendime kostümler almak istiyorum arkadaşlar.
tüm paramı bitirdim.
Bu videoyu eğlenceli bulduysanız arkadaşlar like atabilirsiniz.
Evet, şu an ben de şey yapacağım, para harcayacağım.
Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş ve çok pahalı.
Bak. Benim 1280 liram var.
Oo, benim de 426 liram var arkadaşlar.
Aa bak buradan keşke alsam.
Şu çok güzelmiş arkadaşlar gerçekten.
Hangisi?
Bu.
Aa, evet. Ben şundan istiyorum. Bunlardan bir şey istiyorum. Aa, sence ne alayım? Benim param çok arkadaşlar.
Oo, ben böyle şeyler alabilirim.
Evet. Kerem senin istediğini alayım mı?
Ne? Ha, istersen alabilirsin Zehra.
Aldım. Evet, Kerem istediği için aldım.
Evet.
Bir tane buradan aldım. Şimdi şu şöyle. Oo, bunlar çok pahalı.
Evet arkadaşlar ben de bunu seçmek istiyorum. Nasıl duruyor Zehra? Uyumlu duruyor mu?
Oo, bence şu güzel.
Evet ve alıyorum arkadaşlar. Closet. Ve bir tane daha alalım arkadaşlar. Ama 100 liralık da çok güzel değil. Boş ver.
780 liram kaldı. Çok da bir şey yok sanki. Alacak bir şey bulamıyorum. Ama buradan alabilirim. Bura çok güzel.
126 lirama da buradan bir şey bulabilirim.
Güzel mi?
Bu çok güzel, uyumlu olmuş Zehra.
Bunu da seçtim.
Evet arkadaşlar, pet çok isterdim ama
Bunu da seçeceğim. Bu da çok güzel. Hangisi?
şurada petler var.
Kerem şuradan ne istersin? Bak buradan.
Buradan ben en çok aldığımı beğendim Zehra.
Başka ne istersin?
Bir de bu.
Onu alacağım sanırım.
Bir de bunu.
O bende var, başka söyle.
<laughs> Bir de şu çok güzel. Zehra ismine de uyumlu.
Bunu alayım, param olunca alırım. Şu an arkadaşlar benim de 180 liram kaldı. Onu da bitirmek istiyorum.
100 liralık arkadaşlar ben çok güzel bir şey seviyordum.
100 liralık aynen bir şey bul. Aa evet, oradan alabilirim bir şey.
Bu da çok güzelmiş.
Hangisi?
Bu.
Aa, evet. Ben şey alacağım.
Evet.
Neredeydi o? Ne almışım? Ne alabilirim? Aa şu gözlük çok tatlıymış, alayım mı?
Olur, alabilirsin. Arkadaşlar Zehra bundan aldı. Ben de bence bundan alayım. Bu da çok güzel benziyor.
Olur.
Ve bunu da aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben 1000 liramı bitirdim.
Ben de arkadaşlar 26 liram kaldı. Ve hemen bir karakterimi oluşturmak istiyorum arkadaşlar.
Onu nereden yaptın?
Nasıl?
Onu da göster, ben de karakterimi değiştireceğim.
Ha, onu burada.
Ha, tamam. Arkadaşlar keşke renk de alabilsek.
Evet keşke arkadaşlar.
Güzel olur.
Ve muhteşem oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, buradan da harcama yapabilirim.
Ben oradan yaptım.
Peçetelerden.
Evet. Kerem bence Dümdüz git, şura gel. Ben bura geleceğim.
Ha.
Onu nereden girdin? Ha. Kerem bak. Bende son bir tane kaldı.
Ha.
Ona da param yetmiyor. 132 lira.
195 lira. Hadi bir tane daha yetsin.
Başka yetmiyor. Ama şuradan falan alabilirsin bu arada.
Arkadaşlar Zehra tam buradaymış ve pet almasına çok az kaldı.
Evet. Evet. Gerçekten bayağı az kaldı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmeyi. Evet arkadaşlar, eğer bu seri beğenilirse tekrardan gelecek.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Mutlu.